Merhabalar efendim. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın süt kardeşi olan Yahya Efendi'nin bir komşusu vardı. Apostol. Bu apostol gemici. Gemilerle işler yapıyor. Ve sürekli de şarap içiyor. Bir gün denizde bir fırtınaya yakalanıyor. Ama dehşet bir fırtına. Kurtuluşu da hiç mümkün değil. Fakat komşusu olan Yahya Efendi'nin de büyük bir zat olduğunu, evliya olduğunu biliyor. Apostol Hristiyan yalnız. Ve diyor ki bu zat herhalde Allah'ın sevgili bir kulu. Eğer bu fırtınadan sağ salim kurtulursam, çıkarsam Yahya Efendi'ye bir küp veyahut bir fıçı şarap hediye edeceğim. Onun en kıymetli hediyesi yıllanmış şarap. Deposunda yıllanmış şaraplar var. Bir fıçı götüreceğim diyor. Ve hakikaten bu niyeti ettikten sonra Allahu Teala kudretiyle fırtınayı durduruyor ve bu denizden sağ salim kurtuluyor ve sahile çıkıyor. Ve adağını yerine getirmek üzere evinden efendim bir fıçı şarabı alıyor ve Yahya Efendi'ye götürüyor. Hadiseyi anlattıktan sonra diyor ki efendim bu size benim hediyemdir. Yahya Efendi de talebeleriyle beraber oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Yüzlerce talebe. Buyuruyor ki aç kardeşim, aç ve ikram et bakalım. Herkese ikram et, hepimiz içelim. Talebeler şaşırıyorlar. Allah Allah, hocam acaba bir şey mi oldu? Aklına bir ziyan mı geldi? Niye böyle diyor? Efendim ve fıçıyı açıyor, bardaklara dolduruyorlar, ikram ediyorlar. İçenler bal şerbeti olarak bunu içiyor. Allahu Teala şarabı Yahya Efendi'nin kerameti olarak şerbete, bal şerbetine döndürüyor. Herkes bal şerbeti içiyor. Ama içmeyenler imtihanı kaybediyorlar. Hocalarına teslim olanlar, samimi olarak inananlar imtihanı kazanıyor. Fakat teslim olmayanlar kaybediyorlar.